Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir P U B G Lite videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünlere takımlı girmeye karar verdim. Yani takımlıyla bakalım ne maçlar yapabileceğiz. İnşallah buradan bir işaret fişeği çıkar deyip oyuna başlıyorum. Buradan işaret fişeği çıkma ihtimali çok yüksek. Zaten madenlerde oluyor. Biliyorsunuz. Maden, depo falan. Bazen de oyunun bağlısı olanlar çıkartabiliyor evlerden. Bu arada bana güzel bir dürbünler çıktı. üç x, iki x, altı x. üç x isteyen varsa gelsin. De lazer var. Şuraya soyup soğana çevirdik. <laughs> Kimse gelmesin buraya. Zaten hiçbir şey kalmadı. Şuradan bir üç x attım, isteyen götürür arkada. Bir dakika, altı x şuna takayım. Böyle güzel olur. Tamam, adamı gördüm. Tamam, vurdum. Anlaşılan önüne vurmalıyız ki mermi hızından yetişsin. Bu arada ben iki tane vurdum adamı. Orada üç tane adam var. Ben yerde yatan adamı gördüm. Bayılmış. Şuradan adam geçiyor. Tamam, bitirdim. Şu bir kilo aldık. Yerde de yatan biri var. Onunla beraber iki kilimizi aldık. Bir dakika, onu hmm, onu kaldırdım arkadaşlar. Tamam, baskın. Şuraya kim bombayı fırlattı? Çok gitmeseydin keşke. Adamı gördüm.
Tamam, ben ona, ona bayağı bir vurdum. Yerde yatan onu da aldık. Tamam, bu takımı hallettik biz. Eğer bir tane falan. Tamam, bir tane de kalmış. Sıkıntı yok, onu da alırız. Ben şunların lootuna bakayım. Tamam, bu arada dibimde. Nerede ki bu? Sanırım yukarı katta. Tamam, o da düştü. Ben şöyle bir rahat ruta bakayım. Tamam. Şuradan bir Ö M P'ni alalım biz. Thompson'ı alırdım da onun dürbünü takmak olmuyor ona. iki x takacağım ben. Öyle kullanacağım çünkü. Bakalım şunda da bir şey yok. Tamam. Tamam ya, Ö M P güzel zaten. Bir de, ama biz alana gitmeliyiz. Bende bir kill var şimdilik. Alana yetişeceğiz mi? Tamam ya, çok kalmamış. altmış metre falan var. Yetişiriz biz rahat. Şurada adamları gördüm ben. Ya ona ben vurmuştum. yüz elli hasarı falan ben verdim. Şimdi galiba kar var takım arkadaşımda. Tamam. Adamı gördüm. Kimde kar var? Önüne vuruyorum ki merminin bir hızına göre. Bizimkiler yeni sis bomba attı. Sis bombası. Tamam, aldım ben. Arkadaşlar bizim takım böyle bir tane vurmaya çalışıyorsun, adam baygın. Yani bizim takımda kill olayı falan yok. Bir nişan almaya çalışınca adam gidiyor.
O bir yerden sıkıyor ama. Ama biz alanda değiliz. Tamam, yeni alan atmış o yüzden. Adamı ben alırım. Alırım ben dedim. Ben alacaktım ama. Tam diğer adamı da aldınız. Bu arada alana dört yüz beş yüz metre falan var. Yani biraz çabuk olalım. Yolumuz school'dan gidiyor. Başka bir deyimle stadyum. Ben artık P U B G Lite oynamaktan kulaklarımda araba sesi duyuyorum. Ama bir dakika, alana girmeliyiz. Gelin buraya. O adamı düşürdün, gelin, ben alana taraf gidiyorum. Sonra sıkıntı çekeceğiz. Bot mu yoksa adam mı? Botsa gelmeyeyim. Tamam, siz halledersiniz. Ben size satıyorum. Ama ölürsem gelin. Şuradan bir meteor atır, atsa kafama. Alana gelme fikriniz var mı? Benim iki leşim var. Fazla leşi oynamak istemiyorum. Sonra alan gelince sıkıntı çekeceğiz. Şu evin içinden çıkayım ben. Arkadaşlar ben yakınım. yüz metre falan var. Tamam. Victor geliyor. Bir de yalnız bırakmayın bu arada. Zaten kırmızı alan da bana verdi. Şimdi bir meteor yersem. Tamam, ben alana girmiş gibiyim. Alandayım. Ama ben bir eve girmek istiyorum. Meteoru kafama atmasın.
Orada çatışmayın da gelin. Gelin şurada bir alana girelim. İkinci alanda uzağa atmasın. Ben artık koşmaktan yoruldum. Araba mı lan o? Tamam, adam adam adam. Bir dakika. Neden işaretliyor? Tamam, bakın adam orada. Lan nasıl yemiyor? Ben önüne atıyorum ama. Tamam, bir dakika. Galiba arkamda da adam var. Ben en iyisi bir alt kata ineyim. Tamam, bir dakika. Baygın var, baygın var. Oha lan oha. Sen kaç metre uzaktasın? Bir dakika, bana yardım edin. Adama zaten fake atacaktım ama. Tamam. Hepsi baygın. Son ümit dört numarada. Tamam gel. O da alanın dışında kalmış. Bana bir yardım etsen. Yetişir inşallah. Yetişsek de ama bana yardım edeceğini sanmıyorum. Zaten random. Son tamam, yardım eder. Bizden başka üç kişi kaldı. Tamam, etti. Gir sağlıyor şurada. A V M'li adam var önde. Ben bir kit basayım. Ya pompalıyla vurdu ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyelim. Biz bu maçı kazanamadık ama üçüncü olduk takım olarak. Yani ben dördüncü oldum ama takım olarak üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar, bence keyifli bir maçtı. Bayağı da ben alandan kaçtım ama neyse, bir çatışma da çıktı. Güzel maçtı. Yani beğendim. iki üç iki miydi üç müydü? Tamam, iki kilim varmış. Takımın da toplam on iki leşi var. Yani güzel bir sonuç. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bay bay. altmışından on ikisini biz öldürdük. Güzel.